Uzun zamandan beri kapalı olan kafeler, restoranlar ve kahveler Marmaris'te açılmaya başladı. İşletme sahipleri ummalı bir temizlik yapıyorlar ve bazıları da açmış müşterilerine mesafeli şekilde kurallara uyarak misafir etmeye başladılar. Hayırlı olsun.
Temizlik yapıyoruz.
Evet, temizlik yapıyorsunuz. Yasaklar da biz kalkacak, evet.
İnşallah bitecek. İnşallah pandemi bitecek dünyada.
Evet.
Şu aşılama olayını. Biz de yazın işimize bakalım. Şimdilik ısınma turları bu artık.
Evet, hem sezona hazırlık hem de pandeminin gevşetilmesi, evet.
Hem temizlik yapıyor. Bizi Bizi dürtmüş oldu yani bu şey.
Esnaflar.
Bu olay. Evet. Yani uyandık. Yoksa evde yatıyorduk akşama kadar.
Evet.
Biz kışın zaten kapalıydı.
Evet.
Yani
Tam sezon başı da.
Evet, normal sanki sezona hazırlanıyormuş gibi olduk. İnşallah iyi olur. Sezonumuz da iyi olur inşallah.
Evet, evet, iyi sezonlar.
Hepimizin.
Hadi hayırlı olsun. <laughs> Evet, hayırlı olsun. <laughs>